Birlikte Brawl Stars oynayacağız. Umarım güzel bir video olur. Beğenirsiniz. Şimdi karakterimizi seçelim. Ben Rosa'da kalsın. Rosa. Buradan ödül avına giriyoruz. Oyna diyorum. Maç birazdan başlayacak. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Şimdi gidiyorum. O ben neden ödül avında Rosa'yı seçtim? Arkadaşlar sonradan aklıma geldi, videoya başlayınca heyecan yaptım. Yine oynarız. Şimdi dalıyorum. Gel buraya. Poco. Gel buraya Daryl, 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 Daryl. Hadi gel buraya Nita. Nita tamam. Tamam. Hop, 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 hop. Tamam aldım. Tamam aldım. Birazdan kurma vereceğim. Ultimi bastım. Ultiyi bastım. Dal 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 dal. Hayır hayır, kaç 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 kaç. 6 tane şeyim var. Tamam iyi gidiyoruz. İyi iyi iyi. Oh, tamam. Arkadaşlar Brawl Stars oynayanlar bilir. Burada bu yıldızdan yukarıya çıkamıyorsunuz. Çıkarsanız da çok zor olduğu için ben saklanıp arkadaşlarımın kazanmasını bekleyeceğim. Veya yardım edeceğim. Şu an zordaydı. Bu muydu benim arkadaşıma şey salan Nita? Hayır, hayır! Arkadaşlar! Bir de konuşuyor. Rosas, seni Rosas seni, seni Rosas seni. Ha, tamam bir farklı öndeyiz. Ölmezsek iyidir, ölmezsek iyidir. Bir farklı öndeyiz. Ölmezsek iyidir. Ha tamam yükseldik, yükseldik. Buradan daha aşağı inemeyiz. Ne ara 4 yıldız kasmışım. Dalıyordum ben. Hiç farkında değilim arkadaşlar. Orada yıldız oyuncuyuz. Arkadaşlar bu eli beğendiyseniz bir like. Bir like'ınızı alırım. Acaba her izleyen bir like atarsa kaç like alacak? Bunu denememe yardım etmek istiyorsanız siz de videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Büyük kutu açtım. Şimdi 3 tane de görev yapalım. Sonra da videoyu bitireceğim. 3 maç kazan Dynamike ile oyna dedi. Buradan nerede oynasam Dynamike'la? Dynamike elmas kapacak. Tamam. Arkadaşlar başlıyor. Şimdi arkadaşlar feci kapışma başlıyor.
Feci kapışma. Oo, harita çok güzel. Siz de bu haritayı gördüyseniz lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hayır! Uçurdu beni. Tekrar. Geri geliyorum. Wow, bu kaçırdı. Şimdi kaç. Hayır elmaslar. Hop, onu ben alacağım. Barış. Hayır.
Gecenin kralı oynayalım mı?
Birazdan. Arkadaşlar öldük. Hiç güzel oynayamıyorum. Hayır hayır, elmas elmas elmas. Ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım. Tamam hayır. Hayır, day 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 day. Tamam tamam tamam. Sıkıntı yapmaya gerek yok. Sıkıntı yapmaya gerek yok. Ana sıplak varmış takımda. Hayır. Hayır lan, neden hareket etmiyor bu? Arkadaşlar gördüğünüz elmasları ben toplamıştım oysa ki. İşte orada sıkıştırdı, ben de arkadaşım çok hoppa, tamam. Tamam. Kazandık. Maç kazan diyordu. Bir elde hesaplaşmada oynarsak çok güzel olacak. Görevin birini yaptık. Aslında bir görev yeter. Bir de hesaplaşmada oynayalım. Tek hesaplaşmada. Sonra da bu görevi yapayım. Bir elde oynayacağım. Bir kazanırsam görevi yapıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Ben direkt Jackie'ye dalıyorum. Jackie iyi değil. Karakteri sevmem. Karakter güzeldi. Sevmem dediğime bakmayın ama şey böyle. Yani çok kolay yeniyorum ben. O neydi? <laughs> Ne oluyor? Arkadaşlar. Arkadaşlar çok mutsuzum. Videoyu burada bitiriyorum. Bu videoyu burada bitiriyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.